Erzurum'da din hizmetleri anlamında yapılması gereken hususları beraber istişare ettik. Özellikle halkımızın son zamanlarda art niyetli faaliyetlerini görmüş olduğu ve dini motifli böyle kişi ve yapıların ortaya koymuş olduğu sakıncalı durumlardan hareketle Allah nasip ederse gençlerimize daha çok sahip olma adı altında Türkiye Diyanet Vakfı öğrenci evlerini Erzurum'da açmaya karar verdik. Allah nasip ederse bu sene Erzurum merkezde ve Erzurum'un ilçelerinde, özellikle meslek yüksekokulu bulunan ilçelerimizde Türkiye Diyanet Vakfı öğrenci evleri açacağız. Ve bu öğrenci evlerimizde, öğrenci evlerimizi o bölgedeki din görevlilerimizle, Kur'an kursu hocalarımızla entegre edeceğiz. Ve burada kalan gençlerimize hem yurt imkanı sağlayacağız, ev imkanı sağlayacağız ve hem de burada bayanlara yönelik bayan hoca hanımlar, vaizelerimiz, erkeklere yönelik de din görevlilerimiz ve vaizlerimiz tarafından huzur dersleri adı altında dini, ahlaki dersler verilecektir, sohbetler yapılacaktır ve böylece hem gençlerimizi kazanmaya hem de gençlerimize doğru bilgileri vermeye çalışacağız. Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak inşallah Erzurum'da bunun bugün startını verdik ve bir ay içerisinde, yani eğitim öğretim başlayana kadar gerek Erzurum merkezde gerekse büyük ilçelerimizde Türkiye Diyanet Vakfı öğrenci evlerini faaliyete geçirmeye çalışacağız.